Merhaba arkadaşlar. Bugün KBRN farkındalık eğitimini sizinle konuşacağız. AFAD'ın hazırlamış olduğu KBRN slaytları üzerinden konuyu özetlemeye çalışacağız. Zaman zaman hem ülkemizde hem de başka ülkelerde duyduğumuz bir takım kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer ajanların etkilerini biliyoruz. Günümüzde özellikle COVID-19, koronavirüs nedeniyle biyolojik ajanların ne kadar önemli olduğu ve pandeminin şu anda dünyayı ne kadar etkilediği hepimizin bilgisi dahilindedir. Bunlara kitle imha silahları olarak da bakılabilir. Etkileme özellikleri toplu ölüm ve yaralanmalara yol açan maddelerdir. Bunu terör saldırılarında da görebiliriz. Endüstriyel kazalarda, herhangi bir organize sanayi bölgesinde yahut nükleer reaktörlerden kaynaklanan nükleer ajanların yapmış olduğu etkiler vardır ki ülkemizin yakınında Ermenistan'da Metsamor nükleer santrali Türkiye sınırlarına 14, 16 kilometre, Bulgaristan'da 200, Romanya'da 370 kilometre yakınlıkta nükleer santraller bulunmaktadır ki bunlar miadını tamamlamış, her an bozulmaya, bir Çernobil faciasına yol açabilecek santrallerdir. Ve afetler, yakın zamanlarda nükleer santraller Japonya'da tsunami'den sonra meydana gelmiş çok korunaklı bir nükleer santralde bile bu görülmüştür. Yine ülkemizde 2011 yılında verilebilecek bir örnek, bir sanayi bölgesinde sızan gazdan etkilenen 100 kişi hastaneye alınamayacağı için ve yeterli bir KBRN ünitesi de olmadığı için hastane bahçesinde tedaviye başlanmıştır. Kimyasal ajanlar dediğimizde bunlar öldürücü, yaralayıcı, tahriş edici, yangın çıkartıcı olabilir ve insanlara, bitkilere, metallere etkili olan katı, sıvı ve gaz halinde olan ajanlardır. Ve buradaki slaytta bir dekontaminasyon işlemini görüyorsunuz. Kimyasal bir ajandan etkilenmiş kişinin sadece iç çamaşırı bırakılmak kaydıyla sabunlu suyla veya çamaşır suyuyla yıkanması şeklinde bir slaytımız. Vücuda giriş yolları bu ajanların göz, deri, solunum, sindirim yoluyla olmaktadır. Burada ajanlar, sinir ajanları, yakıcı ajanlar, boğucu, kan zehirleyici ajanlar yahut kitle hareketlerinde kullanılan uyuşturucu, kapasite bozucu, kargaşa kontrol, kusturucu veya göz yaşartıcı ajanlar olarak bilinir. Sinir gazları dediğimizde özellikle fizyolojik etkileri, bunların sebepsiz burun akması, asetilkolinesterazı inhibe ettikleri için arkadaşlar, aşırı terleme, görüşün zayıflaması ve göz bebeklerinin küçülmesi yani miyozis, adale kasılmaları, göğüs sıkışması, nefes darlığı, koma ve ölüm 1 ile 10 dakikada. Korunması, gazın olduğu ortamdan mutlaka uzaklaşma, hızlı hareket etme, maske takmak, göze gaz bulaşmışsa bol su ile yıkamak, cilde bulaşan sıvıyı suyla yıkamak, gaz bulaşmış elbiseleri çıkarıp onu mutlaka poşete koymak, atropin iğnesinde yapmaktır. Yakıcı gazlar ise gördüğünüz gibi özellikle ciltte etkili olur. Gözlerde sulanma ve yanma, göz kapaklarında şişme, öksürük ve boğulma hali, gözlerde, boğazda, nefes borusunda etkileri, ciltte kızarıklık, kabarcıklar, büller, bulantı, kusma olmaktadır. Korunma yine gazın olduğu ortamdan uzaklaşma, hızlı hareket etme, maske takma, bol su ile gözleri yıkama, yine cilde bulaşmış sıvıyı sürtmeden temizleme ve suyla yıkama, elbiseleri çıkarıp poşete koyma ve hızla bir sağlık kuruluşuna başvurma. Boğucu gazlar içinde akciğer irritanları, klor bu konuda, hatta savaş ajanı olarak da kullanılmış. Göğüste darlık ve solunum güçlüğü, öksürük ve gözlerde yaşarma, ağızdan köpük ve kan gelmesi, burun ve boğazlarda tahriş ve akıntı, dudaklarda morarma, yüksek dozlarda ölüm arkadaşlar. Yine burada da korunma, maskeyi takmak, gazın bulunduğu ortamdan uzaklaşmak ve sağlık kuruluşuna başvurmaktır. Kan zehirleyici gazlar içinde karbon monoksiti görüyoruz. Baş dönmesi, baş ağrısı, sersemleme, bulantı, kusma, boğazda nefes borusunda şiddetli acı, dudaklarda, kulaklarda, tırnak altlarında, ciltte parlak kırmızı ve pembe renkli bir görünüm. Hatta karbon monoksit zehirlenmesi ölümlerine pembe ölüm denir. Maske takmak, gazın olduğu ortamdan uzaklaşmak ve en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak önemlidir. Mesela kimyasal ajanları anlamada havada anormal bir sis yoğunluğu, buhar, uçaktan yayılan bir sis, duman, atılan bir mermi veya bombanın çok az bir patlama sesinin duyulması bir kimyasal ajan atıldığını gösterir. Yahut etraftaki çimenlerde, caddelerde kuşkulu yağ ve su damlacıkları, sarımsak, hardal, badem kokusu gibi alışılmayan kokular ki bu kokuyu hissedince insanlar zaten zehirlenmiş demektir. Sebebi bilinmeyen küçük canlıların ölmesi, hayvanların, kuşların, farelerin veya hastalanması. İnsanlarda göz yaşarması, burun akıntısı, boğaz yanması, ciddi kızarıklık, kusma, halsizlik.
Tabii bir siren sesi, televizyon ve radyo haberlerinin anons etmesi, ikaz alarm işaretlerinde mutlaka öğrenmemiz, sarı nedir, işte kırmızı nedir, siyah da kesin artık tehlike vardır, bir sığınağa yönlenmek gerektiğini. Mutlaka evlerde bulunuyorsak dışarı çıkmamak, kırık cam, kapı, pervaz gibi yerleri tamir edip sıkı sıkıya kapatmak, camların iç yüzlerini kalın bantlarla kapatmak, sızmasını önlemektir. Evlerde bol miktarda dekontaminasyon maddeleri, çamaşır suyu, deterjan ve sabun bulundurmalıdır. Gıdalarımızı da kapalı ve sızdırmaz kaplarla, adeta konserve kaplarıyla bulundurmalıyız. İkaz ve alarm işaretleri verildiğinde önceden hazırlanmış bir banyo gibi, oda gibi bir yere girip sığınma odaları şeklinde kullanmalıyız. Banyodaki küveti, büyük kapları suyla doldurmalı, muslukları açmalıyız. Koruyucu kıyafet kesinlikle kullanmalıyız. Eğer koruyucu kıyafetimiz yoksa açıkta kalan cilde yağlı kremler, pudra, un gibi maddeler de koruyuculuk sağlar. Yağmurluk varsa giyilir, muşamba, naylon örtü veya büyük çöp poşetleri arkadaşlar koruma kıyafeti yapılabilir. Eldivenler, bulaşık eldivenleri, ıslak havlu, ağzımızı kapatarak ıslak havluyla uzaklaşabiliriz. Kimyasal ve biyolojik ajanlardan mutlaka üst katlara, nükleer ajanlarda ise bodrum katlara sığınak diyebiliriz. Ve mutlaka kitle iletişim araçlarını takip etmeliyiz. Çünkü kriz merkezlerinden açıklamalar yapılacaktır. İllerde, kaymakamlıklarda kurulan, onları dinlemeliyiz. Dışarıdaysa mutlaka insan içeri girmeli. Bir arabanın içindeyse bütün kapalı ortamı sağlayıp herhangi bir hava üflemesini engelledikten sonra ortamdan uzaklaşmalıdır. Ve üstümüzde bulunan giysiler de çıkarılıp bir torbanın içinde bulunup ona göre herhangi bir kireç kaymağı yerine gömülmeli. O şekilde yok edilmelidir. Rüzgara karşı değil, rüzgarı arkaya alarak koşmalıdır arkadaşlar, uzaklaşmalıdır. Taşıtlarda da pencereler, kalorifer, havalandırma sistemleri kapatılıp hızla uzaklaşılır. Yine elbiseler konusunda kirlilik dışta kalacak. Dolayısıyla terse çevirdiğimiz zaman kirliliğin üstüne doğru, yani içeri doğru katlandırıp rulo halinde onu atacağız. Yani içeriden dışarı doğru elbiseyi çıkarıp dikkat edilmeli ve poşetin ağzı kapatılmalı. Eller bol suyla yıkanmalı. Bu biyolojik ajanlarda da, bu ajanlarda da çok önemli bir husustur.
<coughs> Tabii suni teneffüs yapmadan, ister biyolojik olsun ister kimyasal, kalp masajı yapılabilir. Suni solunum yapılmaz. Göz yıkaması, kafayı böyle kaldırarak gözler yıkanır, vücut yıkanır. Aynı zamanda hastaneye de özel ambulanslarla götürülür. Yoksa bir arabaya atıp götürüp ondan sonra da bütün acil bölümünü kontamine etmek son derece risklidir. Biyolojik ajanlarda yine herhangi bir virüs, bakteri, mantar, bunların hepsi biyolojik ajan. Hatta biyolojik terör olarak da kullanılır. Fakat günümüzde hepimiz şahit oluyoruz artık halkın, herkesin farkındalığına geldiği pandemi sürecinde virüs konusunda bizim maskemizi takmamız, el temizliğine dikkat etmemiz, mesafeyi korumamız bu tip salgınlarda önemli olmaktadır. Yine biyolojik ajanların da solunum, sindirim, deri, enjeksiyon, göz, konjüktiva ve üreme organlarıyla bulaştığını biliyoruz. Burada da bir biyolojik ajan saldırısı ise eğer, tabii şimdi pandemi var ama terör olaylarında da böyle ölümlerin, vaka sayılarının, istihbaratın etkilenen grup, şüpheli durumlar bilinir. Burada da dikkat ettiyseniz kapalı yaraların kapatılması, sabun, eldiven dikkat çeker. Aynı şekilde korunma ajanları açısından aşılar, koruyucu elbiseler aynı kimyasal ajanlarda olduğu gibi vardır. Hijyene dikkat etmek, şahsi temizliğe, çevresel temizliğe dikkat etmek ve yetkililerin uyarılarını da hesaba katmak gerekiyor. Kişisel korunmada hem maske hem de vücudumuzu örtecek giysiler. Aynı zamanda hijyen olarak yiyeceğimiz gıdaların temizliği, onların dezenfeksiyonu, dekontaminasyonu. Kimyasallar için daha ziyade dekontaminasyon, biyolojikler için dezenfeksiyon tabiri kullanılmaktadır. Sığınaklar ve toplu korunma alanları bunlarda da önemlidir. Yiyecek ve içeceklerin temizliği, klorlanması söz konusudur. Aynı zamanda bu slaytta vurgulanmış ölü defin işlemleri de önemlidir. Çünkü ölüde yaşamaya devam eden herhangi bir virüs Ölüyü gömen insanların veyahut herhangi bir hayvan hastalığında, hayvan salgın hastalıklarında da hayvanlardan bulaşabileceği için kireç kaymağına gömülmesi, kireç kaymağıyla birlikte defin işlemlerinin yapılması önemli olabilir. Yine sabunlu su, vücudun ve ellerin yıkanması en kolay korunma yöntemi olarak günümüzde geçerlidir. Kimyasalda yaptığımız gibi yine gözlerin yıkanmasını görüyoruz. Taze sebze ve meyvelerin klorlu suda bekletilmesi, yine et ve benzeri maddelerin temizliğine dikkat, ambalajlı yiyeceklerin kullanılması, suyun kaynatılarak içirilmesi, çeşme ve akarsuların tıbbi kontrollerinin yapılması. Eskiden hatırlarsanız şüpheli posta, özellikle şarbon açısından 2001 yılında ABD'de meydana gelen bir durumdu. Burada az bir miktar şarbonun ne kadar yüksek bir etkiye sahip olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda botulinusun da çok etkili olduğu, bir kaşık botulinusun ne kadar milyonlarca insan öldürebileceğini unutmayalım. Şarbonun deri, bağırsak, akciğer şarbonu ve genelde hayvan kesimlerinde bazen bunları hem deride hem dikkatsiz bir şekilde yendiğinde sindirim sistemi şarbonu şeklinde solunduğunda akciğer görülmektedir. Posta ile aynı şekilde bunların dikkatli olması, zarfların dikkatle gözden geçirilmesi gerekmektedir. Burada postalar üzerine bir takım bilgiler var. Evet, yine biyolojik ajanlarda maske takılması ve mümkün olduğu kadar bu şüpheli postanın açılımında eldivensiz dokunulmaması gerektiğini biliyoruz. Ventilatör, havalandırma, pencerelerin açık kapalı durumları da yine dikkat edilir. Hatta dekontaminasyon, arınma ürünlerinde de HEPA filtrelerin kullanılması gerektiğini unutmayacağız. Kıyafetleri çıkarırken yine ters yüz ederek çıkaracağız. El, yüz, ağız, burun içinin yıkamalarına dikkat edeceğiz. Mutlaka uzmanlara da 112'ye de haber vereceğiz.
Tabii şarbon esasında uygun bir antibiyotikle tedavi edilebilir. Hayvanlardan bulaşan bir hastalık olduğunu unutmayacağız. Radyolojik riskler de çok fazla arkadaşlar. Korona hakkında detaylı bilgileri artık günümüzde herkes biliyor COVID-19'u. Radyasyon konusu da zaman zaman çıkıyor. İnsanlar işte farkına varmadan esasında Atom Enerjisi Kurumu'na haber verilmeden bir sanayi çöplüğüne atılmış, kullanılmış konvansiyonel radyoloji malzemelerinin eskimiş yahut kompüterize tomografinin, bilgisayarlı tomografinin malzemelerinin atılması insanlarda kansere kadar giden sonuçlara ulaşabiliyor. Burada radyasyon konusunda bir takım teorik bilgiler var. Burada iyonlaştırıcı radyasyon hakkında kokusunun alınmadığı, görülmediği bilgileri. Tabii radyolojiyi insanlığa hizmet, yani tedavide veya teşhiste daha doğrusu kullanıma açan Madame Curie'nin ve eşinin aşırı radyoaktife maruz kalmalarından kanser olduğunu bilim tarihinden öğreniyoruz. Bakın şurada radyoaktivitenin bir cildi etkilemesi ve cilt kanserinden diğer bütün organlara varana kadar etkilemesi. Şurada ise mesafe, engel ve zaman açısından herhangi bir radyoaktivite tehlikesinde koruyucu engelin olup olmaması, mesafe ve ondan uzaklaşmadaki zamanın önemi anlatılmaktadır. Burada nükleer patlamalardan hayatını kaybetmiş insanlara yapılan bir anıt görülmektedir. Tabii biz nükleer patlamaları Hiroşima ve Nagasaki'de maalesef gördük. İnsanlık için bir ayıp olarak Amerika'nın Japonya'ya atmış olduğu bir silahtır ve nükleer patlamayla insanların bir anda eridikleri görülmüştür. Aynı zamanda arkadaşlar bu atom bombasındaki sonraki Hiroşima şehrinin görüntüleri. Nükleer bir silahın patlamasında basınç etkisinin elektromanyetik ısı, radyasyon ve ani nükleer radyasyon etkisiyle yüzde kaç oranında toplumu etkilediği, ilk bir dakikada Parlak ışık görülür görülmez yatmanın, çukur bir yer veya bir duvar dibine kuytu, kapanmanın adeta fötr şeklinde örtünmenin açık yerleri ve sığınağa girmek için 30 ila 60 dakikalık bir zamanımızın olduğu uyarılıyor. Serpinti aşamasında da yine acele etmeden sığınaklara, fakat her şehirde veya her ülkede bu tip sığınaklara gerekli önem verildiği ve hazırlandığı söz konusu değil. Sığınak hazırlamak yerine insanlar başka ortamların, para getiren ortamların, çünkü bunlar ölü yatırım olarak da görülebilir ama nükleer bir etki belki yıllarca görülmez ama görüldüğü zaman da çok büyük kayıplara neden olabilir. Burada gördüğünüz sarı, kırmızı ve siyah dalgaların ne anlama geldiğini esasında alarmların, dalgalar, alarm, kesik kesik alarm veya düzenli alarm şeklinde söylenir. Hava saldırısı olduğu, radyoaktif serpinti olduğu gibi. Sarı ikazda 3 dakikalık devamlı bir siren sesi, hava saldırı ihtimalinin olasılığının olduğu, hazır olmamız gerektiği. Hemen bir sığınak ki nükleerse ne dedik? Bodrumlar veya duvar dipleri ama diğerlerinde üst katlar, yani kimyasal ve biyolojikte. Hemen binamızın doğalgaz, hava gazı ve elektrik, su vanalarının kapatılması, yanan herhangi bir yerin söndürülmesi ve sığınakta da gerekli malzemelerin bulunması gerekir. 3 dakika dalgalı siren sesleri de artık hava saldırı tehlikesi var. Derhal sığınağa girin demektir. Bu sarı ikazdan sonra olacak. Yeterli malzemeler de alınmış olacak. Beyaz ikaz artık saldırının bittiği anlamına gelir ama o olana kadar artık sığınakta kalacaksınız demektir. Burada kesik kesik 3 dakika siyah alarm, radyoaktif serpinti tehlikesi var. Bu kimyasal tehlike de olabilir. Bunu artık başlamıştır saldırı veya tehlike. Sığınakta ve sığınma yerlerinde bulunmanız gerekir ve beyaz alarm verilene kadar asla terk edilmez. Beyaz alarm radyolardan veya megafonlardan duyurulur. Bunların ister kimyasal ister radyoaktif serpintinin geçtiği söylenir.
Ve kişilerin sağlam olanları ihtiyaç sahiplerine mutlaka yardım eder ve tekrar yaşam alanlarına dönülür. Bunlar da sığınak şartnamelerinin nasıl yapılması gerektiğinin, inşaatının, elektrik aksamının, duvar kalınlığının hepsinin belirli bir yeri vardır. Eğer öyle yerler yoksa metrolar, garajlar, otoparklar, kapalı çarşılar, pasajlar ve spor salonu gibi birden çok amaçlı yerlerde bu konuda kullanabilir. Aynı şekilde dekontaminasyonda da biz dekontaminasyon ünitelerini bulamayabiliriz. Ne yaparız? Hamamları, şadırvanları, araba yıkama yerlerini dekontaminasyon ünitesi olarak geçici kullanabiliriz. Bu bilgileri de unutmayacağız. Mesela burada orijinal, ideal bir sığınağın yapıları, kişi başına düşmesi gereken yer, işte tuvalet ve lavabosunun iç yüksekliğinin neler olması gerektiği verilmiş. Duvar kalınlığı aynı şekilde gördüğünüz gibi. Giriş yerinin havalandırmasının nasıl olması icap eder. Hijyen tedbirleri, hatta sığınaklarda liderler bile oluşturulur ki insanlar arasında kargaşa olmasın. O şekilde o liderlere uyulsun diye. Burada bulunması gereken malzemeler, bir deprem anında da değil mi? Bir afet anında da yanımızda bulunması gereken malzemeleri unutmamak icap eder. 14 günlük gıda maddesi ve su stoku. Yine kişi başına en az günde 2 litre içme suyu, konserveler, diğer malzemeler, yangın söndürme cihazlarından tutun. Yine bakın, daha önce söylemiştim. Kimyasal ve biyolojik maddelerden korunmada üst katlar tercih edilir ve penceresi az olan yerler seçilir ve oralarda ne yapılır? Bantlarla, kalın bantlarla kapatılabilir. Nükleer silahlardan korunmak için daha ziyade mahzenleri ve bu sığınma yeri olarak sığınaklar, yapılan sığınakları tercih ederiz. Bu AFAD, yani Afet ve Acil Durum Eğitim Merkezi'nin hazırladığı slide. Hepsine arkadaşlarımızın teşekkür eder. Sizlere de bu konuda bir farkındalık, bilinçlilik düzeyinin gelişmesi ve çevrenize de bu konuda eğitimler vermenizi, kendinizi de geliştirmenizi tavsiye ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.